A101 aktüel ürünlerde 23 Temmuz yani bu hafta Cumartesi haftanın yıldızları ve 10 TL üzeri alışverişlerde neler var birlikte bakalım. Temel gıda ve temizlik maddeleri var. Yudum ayçiçek yağları 4,5 litrelik 164,90. Tabii ki her bir bidonun fiyatı, keşke ikisinin fiyatı bu olsa ne kadar güzel olur. 23 Temmuz A101 market aktüellerinde Ariel konsantre toz deterjan arkadaşlar 4 kilogram ambalajında 59,90. Fairy losyon sıvı bulaşık deterjanı 750 mililitrelik 15,95. Cif banyo ve sprey mutfak temizleyici 1 litrelik ultra hız, ister banyo ister mutfak için kullanıyorsunuz, tanesi 17,75. A101 aktüel ürünlerinde bu hafta yani 23 Temmuz'da tursil sıvı deterjan 44 yıkama yapılabiliyor, 2860 mililitrelik 53,50. Fairy hepsi bir arada bulaşık makinesi kapsülü, içerisinde 100 tane var. Bunun da fiyatı 179 lira. Videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. Zaten kısacık bir video. Sonuna kadar izleyin. Böyle aynı çerez tadında, şeker tadında bir video. Torku tam yağlı beyaz peynir 1 kilogramlık kutusunda 74,75. Panten'den saç kremi çeşitleri var. 360 mililitre. Onarıcı, koruyucu, güç, parlaklık ya da nem terapisi gibi hangi saçınızın neye ihtiyacı varsa tane fiyatı 29,90. Pantene şampuan çeşitleri 400 mililitrelik. Bunun da yine farklı özellikleri var. Az önce kremlerle aynı, 29,90 tanesi. Bebelac çocuk devam sütü, bu 400 gram ve 1 yaşından itibaren kullanılabiliyor, 54,95. Gillette Blue 3 3 bıçaklı tıraş bıçağı 34,95. 10 TL ve üzeri alışverişler A101'in geleneksel kampanyaları arasında biliyorsunuz. Ekici'nin Torku ya da Ekici ya da Torku tam yağlı tost peyniri 400 gramlık 38,45. Aynı kampanya içerisinde 10 TL ve üzeri alışverişlerde Tat'tan üçlü sos paketi var. Ne var arkadaşlar? Ketçap var, mayonez var, bir de Tat'ın acı sosu var. Bunların da yine tane fiyatı, daha doğrusu kutunun fiyatı 27,50. Video bu kadardı. Kısaydı. Beğendiğiniz için, izlediğiniz için çok teşekkürler. Çünkü A101'in ürünleri azdı. Görüşmek